Sevgili öğretmenim, iki yüz yirmi iki sayılı kanun, İlköğretim ve Eğitim Kanunu önemli mi? Önemli. Bununla ilgili yeni bir soruyla karşınızdayım. Soruyu hızla okuyorum. Soru aynen şöyle demiş. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilgili kişilere idari para cezası verme yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir demiş. iki yüz yirmi iki sayılı kanunda kayıt kabulde, okula devam zorunluluğunda neydi? Bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyen, bildirimlere rağmen hala haber vermeyen veya okula devamı velisi olarak, vasisi olarak sağlamayan kimselere idari para cezaları kesilirdi. Günlük on beş T L vesaire detaylandırıyorduk. Bununla birlikte mecbur eğitim çağındaki çocuk okula kaydolmamışsa çalıştırılamazdı hiçbir şekilde. Okula kaydolmuş mecbur eğitim çağındaki çocuk okul saatleri içerisinde, ders saatleri içinde çalıştırılamazdı. Buna aykırı olursak da para cezası veriliyordu. İşte bu kanuna göre para cezalarını mahallin mülki amiri, mülki amir veriyordu. iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre bir para cezasını kim verir diye karşına bir soru çıkarsa ki çıkabilir. Mülki amir diyeceksin. Mahalli idare amiri ya da mahallin mülki amiri. İlde vali, ilçede kaymakam olacak bu mülki amir sevgili öğretmenim. O zaman cevabım A seçeneği dedim. Ben de memur oldum. Ben de akademili oldum öğretmenim. Hoşça kal.